Normalde değil mi?
O zaman e, o, o zaman tabii akşammış geleceğimiş adamlar, onu bulma şansı biraz zor.
Hı hı.
Yani bulsa bulsa
Olur mu? Olay yericilerin böyle ışıkları var. Getiriyorlar, kuruyorlar. Gündüz gibi oluyor zaten.
e, kuruyorlar ama o kadar yani o çekirdek
Zaten kovanlar da toplanmış ya e,
Acaba ondan mı
kovanları
Zafer Bey.
topladılar diyorum.
değiştirmişler.
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Kovanları değiştirmişler.
Bu arada şimdi hatırlıyorsan biz Sıddık Bey'e de bir canlandırma yaptırmıştık. Anlatmıştı e, ekiplerimizle gidip.
Evet.
O kısacık bir görüntü, onu bir izleyelim. Sıddık Bey de hatta onu da katalım yayınımıza.
Evet. Aynen.
Buyurun.
Ekibimiz Muş'un Malazgirt Bostankaya köyüne gitti. Abisi Sıddık Artış'la sır bir cinayete kurban giden Hanifi Artış'ın son dakikalarını canlandırdı.
yirmi bir Haziran günü akşamı, yani buradan e, düğün alanı burada kurmuştum. Erkekler bu taraftan oturmuştu, kadınlar öbür taraftan oturmuştu. Düğün böyle şenliydi. Ben de burada oturmuştum. Saz ekibi de buradaydı. Saat e, on buçukta doğru geliyordu. Hanifi Artış burada oturmuştu. Burada kalkarken böyle dönüyor. Buradan kalkarken böyle dönüyor, böyle geliyor. Bu kapı bu taraftan mı gitmiş, buradan mı gitmiş bilmiyoruz. Bu kapı açıktı. Arkadan gördüğüm yoldan eve gelir, gelirken e, iki yüz metre ileriden evin arkasında pusu mu kurmuşlar, takip etmişler bilmiyoruz. Hanifi oradan öldürmüşler. Evi buradaydı.
Evet. Şimdi Sıddık Bey de e, telefon attığımızda. Sıddık Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Pınar Hanım, iyi yayınlar, teşekkür ederim.
Size gelen e, haberler var mı kulağınıza? Şimdi işte herkes yok o onu tehdit ediyor, bu bunu tehdit ediyor. Artuçlardan e, işte niye ses çıkmıyor, şu bu. Siz ne diyeceksiniz? Bir şeyler var mı kulağınıza çalınan?
Pınar Hanım, yok, teşekkür ederim. Yani şu ana kadar kimse ne beni tehdit ediyor, ne kimse bana bir şeyler söylüyor. Yani Malazgirt desem Bostankaya dahi. Yani herkes susuyor. Bilen, gören var, kimse söylemiyor. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani bu o kadar yani susması sebebi bilmiyorum.
Niye susuyorlar, niye konuşmuyorlar kimse, ben onu anlamıyorum. Yani herkes geliyor kafadan göre bir ses çıkartıyor.
E çok Sıddık Bey, bu olayları yani özellikle mesela şimdi Narin'in davasında bile gördük.
Efendim.
Evet.
Yani üç kişi
Kimse konuşmuyor.
Kimse konuşmadı.
müebbet aldı.
Yine konuşmuyor.
Yine de demedi ki ben yapmadım o yaptı demedi yani. Hani bakın artık insanlar
Aynen,
Evet.
nasıl bir şeyse yani bence aynı şey.
aynen öyle. Doğrudur, doğrudur. Aynen öyle. Yani yani biz
Yani Narin davasının gerçekten bir benzeri durumla karşı
Narin
Gel.
karşıyayız.
davasında olayın nedeni Allah bilir. Narin cinayetinin çok daha kötü, Narin e, Güran ailesini mahvedecek bir neden olabilir. Onun için söyleyemiyorlardır.
Olabilir, olabilir.
Burada da Allah bilir ne var.
Burada da
Burada da öyle.
Tabii.
Burada
burada da bence de
Tabii.
burada da öyle. Burada da öyle.
Burada da
başka bir şey var yani.
yani
Burada da öyle.
burada da
Pınar Hanım gerçekten
Burada da öyle.
Artışları çok rahatsız eden bir şey olabilir.
yani
Kan davasına dönüşme durumu var.
Buyurun Sıddık Bey.
Pınar Hanım gerçekten yani o düğün e, şenliktir. Yani anlattığıma göre yani herkes orada neşelidir. Yani hiçbir kimseden musabetimiz yoktur. Herkes iyi davranıyordu. Yani ben hiç şu ana kadar yedi aydır kafamda o kadar yani kocalanıyorum. Hiç kimseden yani bilmiyorum. Ne için öldürmüşler, ne için vurmuşlar onu bilemiyorum.
Şimdi herkes e, Hanifi'yi çok seviyor.
Sağda
Öyle söylüyoruz.
sağda sağda düğünden çıktım hani onu gördüm.
Niye ki Artuşlara bir karşı çıkan oydu ya.
O kadar yani şok oldum yani şaşırdım.
Ya o artışlar mesela e, Hanifi tamam, herkes Hanifi'yi çok seviyordu ama Hanifi o düğünde niye vuruldu? Demek ki bir sebebi vardır mutlaka.
Bir sebebi var. Peki
Yani bir,
Mutlaka vardır
e,
bir
yani, niye vuruluyor
ismini ismini
sebebi olma,
mesela?
vermek istemeyen Sıddık Beyciğim, Sıddık Bey bir, bir saniye rica edeceğim.
olması yani ayağına sıkması
Bir arkadaşlarım çünkü uyarıda bulundular.
buyurun.
E, ismini vermek istemeyen bir görgü tanığı ben kimin yaptığını gördüm gibi bir cümle söylemiş.
Oo.
Bilmiyorum. Söyleyecekmiş yapanı. E, hayretler içinde dinliyorum. Buyurun.
Merhaba, kolay gelsin. İyi yayınlar.
Merhaba.
Sesimi alabiliyor musunuz Pınar Hanım?
Buyurun. Dinliyoruz sizi.
Ben bir yayında yine katılmıştım. Yani bu olayın başka yönlere çekilmeden direkt yasak aşk cinayeti olduğunu söylemiştim ben size.
Evet.
Ee, onunla ilgili şimdi geçen yayında Şevket Artış kırk yıl önce yaptığı bir hırsızlıktan bahsetmişti de.
Evet.
Ee, şimdi e, bu tabii ki bu hırsızlık Şevket Artış'ın bu cinayeti e, işlediğini e, göstermez.
Elbette.
Ancak eğer bu şekilde geriye dönük e, olaylar göz önünde alındırılırsa e, asıl e, suçlu şimdi örneğin köyde tek hane olan bir aile vardı. E, Abdullah dayım iyi bilir. E, Muzaffer Artış yıllarca o aileden bir kadına yıllarca tecavüz etti ve bu
Ne?
Ne?
e, Sesimi alabiliyor musunuz?
Alıyoruz da yani o terimi kullanmazsanız, istismar derseniz daha sevinirim. Çoluk çocuk televizyonda.
Özür dilerim. E, yıllarca
Çok ağır bir iddia ya.
Hangi
bir kadını,
Çok ağır bir iddia yalnız, yani bu
hangi aile?
evet.
hani çok e, katalog suçlardan birinden bahsediyorsunuz.
Hayır, masumiyet karinesi gereğince de bunu kullanmak Muzaffer Artış hakkında çok doğru değil.
E, yani çok ağır bir itham.
Çok ağır ya.
E,
Şimdi bununla ilgili Pınar Hanım,
Ama demek bildikleri var, anlatsın bence yani.
Yani bu aileden birine mi?
Pınar Hanım bu
Bildikleri var.
evet.
bu istismarla ilgili zaten e, e, şeyde emniyet kayıtlarında e, belli.
Ha, şikayet var.
Bununla ilgili cezada bir hafta on gün gibi bir cezada yattı.
Bir hafta on gün ceza mı yatılır böyle bir şeyde?
Taciz olmasın o.
Şimdi ondan sonra Kerem Artış'ın aynı şekilde yine bir bayanı istismarından dolayı o da e, bir, bir hafta on gün yattı, sonra kefaretle serbest bırakıldı. Yani bu
Abdurrahman biliyor
Kerem,
ailede
musun bunları?
Kerem'in yakın zamandır. Ben geçen gün de söylemiştim. Kerem'in yakın zaman dört beş sene öncedir de. Kerem de tabii yetmiş yaşlarında.
Pınar, Pınar Hanım.
Kerem'in doğrudur. Muzaffer'in de söylenti var ama ben gözlerimle görmedim. Şirin ablam daha iyi biliyor. O öyle bir şey vardı. Ama şimdi o e, köyde bir aile vardı.
Kime karşı?
E, o, arabasını götürüp o zaman Muzaffer servisçilik yapıyordu.
Evet. Ha.
Arabasını götürüp onları garajına koyuyordu.
Evet.
Kadir.
Herhalde onları gelinleriyle birlikte e,
Pınar Hanım.
Bir saniye Sıddık Bey.
ismi çıkmıştı. Gidip geliyordu, şey yapıyordu. Millet araya giriyordu. O zaman Fesih Artış'ın babası vardı. O muhtar, o muhtardı Fesih, Fesih Artış'ın babası.
Muhtarın yani.
İşte o ara girdi. O bunu Muzaffer'i sürtürdü, şey yaptı. Sonra da o aileyi köyde Iğdır'a mı gönderdi? Bir yere gönderdi, gittiler.
evet aile sonra köyü terk etti.
Pınar Hanım.
He.
Evet Sıddık Bey.
Bu, bunu bütün köy biliyor zaten.
Evet.
Yani bizimle ilgili o değil. Bizim kardeşimi katili bulmak için o terbiyesiz konuşan
Bu konuyla ilgisini onu anlamadım. Başka bir aileymiş.
Bu konuyla ilgisi yok ama geçmişini araştırırsan bunlar
kendinden değil. Yani görmüşsen gelsin söylesin.
Hayır. Ha.
var yani.
Yani yani on yıl, yirmi yıl, otuz yıl
Beyefendi şunu demeye çalışıyor. Yani daha önce kadınlarla böyle uygun... Bir saniye, bir saniye, bir
Sıddık abi hele sus ya.
Şevket abi
saniye, bir saniye bir hani ben sonra beyefendiye şey... Hani kadınlarla böyle uygunsuz şeyleri vardı Muzaffer Bey'in.
Var, Muzaffer'in var.
Yine bir dedikodu
Onları var.
ya
bir şey çıktı Muzaffer'le ilgili.
Evet.
Hanifi bunu bildiği için vuruldu mu demek istiyorsunuz?
Var.
hayır efendim böyle bir şey yok. Niye olsun ki? Yani bu yirmi yıl
Bunu Sıddık Bey söylüyor.
Sıddık Bey,
önceki
Sıddık Bey, şimdi
hayır ben beyefendiye soruyorum.
Diğer, diğer, evet.
bir saniye onları geçmiş, geçmişten
yani otuz yıl önceki bir, bu meseleyi niye getiriyor ortaya? Niye o kadar milleti içinde böyle konuşuyor? Kendine yani o adam yirmi yıl Şevket böyle yapmış, Muzaffer böyle yapmış, bu adam böyle yapmış. Yani onun hakkı yok. Onu demek istiyorum.
Şimdi Pınar Hanım, bunları biz
Beyefendi,
bırak.
birleştirirsek e, bu olay bir yasak aşk cinayeti. Bunu bir, bir yayında yine söylemiştim.
işte benim söylediğime
Malazgirt'te
Evet, şey
geliyor.
Evet.
söylemişti Hediye Hanım'a.
görülmüşlerdi.
Maalesef.
Yani diyorsunuz ki Muzaffer Bey'in biriyle gönül ilişkisi vardı. Bunu da Hanifi duydu. Bir yerde
Tabii tabii.
Ha şöyle şöyle bir şey de var.
söylemesin diye de vuruldu mu diyorsunuz?
Evet evet. Yani Sıddık Artış şu an korktuğu için e, doğruları e, olayı tamamen iyi biliyor yani. Çok çok iyi biliyor.
Ola, olay nedir?
Ha, Sıddık Bey biliyor ama korkuyor diyorsunuz.
Olay nedir? Aslı
Olayın
Şimdi
Efendim
yasak
neymiş olayın?
Sıddık
efendim öyle bir şey yok.
aşk cinayet olduğu,
Bu adam çok yalancıdır, yalan ediyor.
Sıddık abim Sıddık abimin düşüncesini söyleyeyim.
Eğer o
Diyor ki hani on
Dur konuşuyor adam.
düğünde Hanifi yani bir şeyler görseydi Hanifi yüzde yüz kalkmazdı, gitmezdi.
sene yirmi sene önce olduğu şeyler bu bizi bağlamaz. Ha biz adamın geçmişini araştırıyoruz.
Abdurrahman ve abin konuşuyor.
Bilseydi yani bu adam yirmi yıl önce bahsediyor.
Hediye başkasını
otuz yıl önce mesela bin dokuz yüz seksen yedi dokuzda Şevket böyle yapmış, yani otuz kırk yıl önce böyle yapmış.
şimdi kırk yıl önceki bir hırsızlığı bu cinayete bağlamaya çalışıldığı için ben bunu söyledim.
Muzaffer otuz yıl önce böyle yapmış ya, ayıptır ya. Bunları konuşmak zaten size yakışmıyor.
Peki beyefendiye sorabilir miyiz? Olayın gerçeğini
Bizim
Ya niye ayıp olsun?
biliyorlar dedi ya. Ne,
katili bulmak için
Adamın geçmişini
nedir yani olayın gerçeği?
buraya çıktık.
Daha önce otelde gördüm demişti beyefendi.
araştırıyor da söylesin biraz, sana ne ya?
Sıddık Bey bir saniye. Diğer beyefendiyle konuşuyorum.
Konuşma ya.
Bu olayın aslını herkes biliyor dediniz ya. Bu olayın aslını söyleyin biz de bilelim.
Yani. Sen madem ki biliyorsa söyle, biz buradan bilelim.
Tamam bir saniye söyleyecek belki.
Beyefendi.
Efendim?
Ha size e, Zafer Bey
Ben
Olayın aslını söyleyin bilelim biz de.
avukatımız bir soru sordu.
Evet dinliyoruz sizden.
Şimdi olayın aslı Hediye e, Hediye Hanım'ın bu yasak aşk cinayetinden dolayı rahmetli Hanifi Artış da bunu gördü.
Aynen öyle.
Gördüğü için öldürüldü. Bu ailenin zaten bu tür e, yasak
Hediye Hanım'la mı?
Hediye kim?
aşk olayları emniyet kayıtlarında da var.
Evli. E bu siz
ya
Kerem Artış'ın Malazgirt'te
daha önce bunları bir A V M'de gördüğünü söylemiştiniz değil mi? Ben o yayında vardım.
evet evet onu da söylemiştim.
Otelde.
Otelde mi, A V M'de mi?
Ee,
Öyle bir iddianız vardı.
bir e, çeyiz e, mağazasında görülmüştü.
Ha çeyiz mağazasında.
Evet.
Beraber görülmüşlerdi.
Tabii tabii.
Hatta öldürüldüğü gün de Hediye Hanım'ın Şirin Hanım'ın ev, evinde olduğu, düğün günü yani orada olduğundan bahsedilmişti o programda.
Tabii ya
Evet.
evet.
Bu minvalde söylüyorsunuz yani bunu.
Şirin Şirin Artış da yani e, bu olayın aslını iyi biliyor.
Kim? Kim?
Şirin Artış diyor.
Şirin Artış.
Şirin Artış biliyor biliyor da.
Peki o zaman o
Artış, pardon Şirin Artış.
Hayır efendim, hayır efendim. Bu, bu adam çok yani konuyu başka yerlere taşıyor. Pınar Hanım, bu adam başka yerlere taşıyor.
Peki neden öyle yapıyor Pınar Hanım? Yani
Eğer biliyorsa zaten devletin
Ya Sıddık abi.
ama
yani e,
Sıddık abi.
Sıddık Bey sonuç olarak şuna bağlamaya çalışıyor.
Sen bir şey biliyorsa, sen bir şey biliyorsa ben buraya çıkmayayım geleyim yani.
Muzaffer'in diyor.
ya zaten
Bir şey biliyorsa bana bir söyle.
Muzaffer'in diyor sebebi vardı diyor bunu yapmak için diyor aslında.
zaten zaten devlet bunları çıkartmış, her şey biliyor. Devlet çıkartmış.
Yani.
Ya benim bildiğim kadar o dönem Muzaffer herhalde tekrar o gelinin peşinde Iğdır'a gitmiş, orada dövmüşler, geri göndermişler. Bunun böyle şeyler var. Yani bunlar, yani çocuk doğru söylüyor. Bu kimse doğru söylüyor.
Muzaffer'i mi dövmüşler?
O zaman öyle yapmışlar.
Evet.
Dövmüşler, orada geri göndermişler.
Ya burada bir profilleme söz konusu.
Yani yo yo biz
İşte onu yapmaya çalışıyorlar.
Adli ve psiko...
bunları bunları bakın.
Dur dur.
Bunları bizzat Şirin ablam gelip bize söylüyordu. Yani Şirin ablam bize söylüyordu.
Yani bu o arkadaşın kimse bilmiyorum da onun söylediği şeyleri Şirin ablam bize de söylüyordu.
Şimdi Pınar Hanım, Pınar Hanım benim çok bir vaktim yok da zamanı kısıtlı.
E tamam o zaman. Buyurun, buyurun.
Şimdi bu benim anlatmak istediğim Muzaffer Artış ile Kerem Artuç'un e, bu tür olaylarla, cinsel münasebetlerle, e, istismarlarla haşır neşir olan bir aile olduğu için bu konuda yasak aşk cinayeti. Bu yüzden e, Sıddık Bey de iyi biliyor. Bildiği için de bunun e, açığa çıkarmak istemiyorlar korkudan. Çünkü aile kalabalık
Peki neden?
Siz cinayet anını gördünüz mü?
bir aile köyde. Aile kalabalık bir aile köyde. Herkes çekiniyor. Ben bir ara yine demiştim.
Pınar Hanım, yani kalabalık olsa bizim aileden herkesten aileden daha çoktur.
Güvenlik zafiyatı var. Bunu Abdurrahman dayım da iyi biliyor yani. Abdurrahman dayım da iyi biliyor yani. Bu ailenin kalabalık olduğu, bu tür olaylara zaafı olduğu, köyde güvenlik zafiyatının olduğunu da iyi biliyor.
Şimdi Abdurrahman Abdurrahman Bey kabul ediyor da Sıddık Bey zinhar diye reddediyor.
Bakın, bakın.
Sıddık Bey bir şeyden mi korkuyorsunuz?
Ben
Pınar Hanım öyle bir şey deseydim yani yirmi yıl önce diyorum yani otuz yıl önce diyorum.
Ya bu geçmişin bugüne ilgisi yok diyor.
Onları niye buraya
Onu söylüyor.
Ama hayır.
şimdiye getirdin?
Sıddık Bey, beyefendi diyor ki şu anda da hali hazırda diyor Şevket amcanın kızıyla da Muzaffer'in adı çıktı diyor.
eğer
E zaten her şey karakolda bellidir Pınar Hanım.
Yani bu yeni bir olay. O yüzden de diyor Muzaffer diyor e, konuşmasın diye vurmuş olabilir diyor.
geçmişi karanlıktır.
Ama bana kalırsa o zaman Şevket amca da e, yay, yaymasın diye vurmuş olabilir.
Yani evet, kızı sonuçta.
Şevket amcam bakın zaten
Onun da kızı yani. Sen sakın bir şey söyleme dedi ya tapelere girdi hani.
Tabii tabii o da kızının ismi ismi lekelenmesin diye o da e, olayı saklıyor.
zaten ben neden neden üstüne duruyorum? Şevket amcam demiş ya telefonda ben, hediye neyi biliyorsa söyleme.
Evet. Söyleme.
He, kendisi söyleme.
Şimdi mesela bunu niye Şevket amca söylüyor?
Bu bayağı işi şüphelendiriyor.
Çok.
Yani ben zaten onun üstünde duruyorum.
Net.
Yani ben onun için duruyorum. Şevket amcam bakın vallahi billahi bak ben hesap yapıyorum, kitap yapıyorum.
Konuşma diyor yani.
Şevket amcam Hanifi'yi vurma şansı sıfır. Benim amcam da diye söylemiyorum.
Peki
Ama
Azmettirebilir.
vurdurabilir mi? Evet, Azmet.
ama yo azmetimde de çünkü onu şu anda Şevket amcamı dinleyen kimse yok, kimsesi yok. Ama Muzaffer Artuç'un dinleyen elli kişi var. Ha, Muzaffer şimdi dese ki kendi abi mesela yeğenlerine birine de dese hele şunu temizle gene temizle. Bak. Diyorum ya geçen gün adamı bile şeye göndermişler. O, o hani bir tane çocuğu Bursa Güneştepe'ye göndermişler.
Niye?
O hani anlattım ya çocuk görmüş, para vermiş, traktör vermiş. Çocuğu mesela Malazgirt'te oraya gönderdi. Çocuğun gitme şansı sıfırdı. Yani çocuk kendine hayvan almış, şu almış, bu almış, bakacak.
Bir şey diyeceğim. Şurada kardeşiniz halayda değil mi düğünde?
Göndermişler.
Evet.
Evet.
Bu etrafındakiler kim? Artuşlar mı?
Bu Şirin ablamın oğlu, diğerini tanımıyorum.
Ha şunlar kim?
Heh.
Artışlar değil mi?
Artışlar.
Ve dolayısıyla kardeşiniz Artuşlarla beraber
Çoğu artışlar.
Halay çekiyor.
Ama bu
halay çekiyor ve arada bir sorun yok gibi görünüyor.
Aynen öyledir. Doğrudur. Doğrudur.
ya ama sorun yok da birden zaten ne olduysa birden olmuş.
Yok yok yani sorun yok burada Artuşlar kardeşinizde herhangi bir
Yani Hanifi. Hanifi.
Ya bir sıkıntı olsa düğüne gitmezdi adam zaten.
sıkıntı olmamış. E, halayda ya.
Yo yo. Bak ben gene söylüyorum.
Ama düğünde de omuz attı diyordu
Ge, gene
Ama
Abdurrahman Bey oğlu.
söylüyorum. Gene söylüyorum.
halayda yani
Bu aynı o gün mü?
Hanifi, Hanifi ne olduysa, yani ne olduysa orada olmuştur. Yani ne olduysa o bahçede olmuştur. Bak mesela Narin Güran'ın olayı, adamlar halen katili belli değil. Üç kişi ağırlaşmış muhabbet aldı. Bu adamlar eli kolu sallayarak geziyorlar.
Evet.
Bunları evindedir, bahçesindedir, düğünlerindedir, içindedir. Yani bu adamlar hiç imzaya gidiyor. İmza niye gidiyorlar?
E yine ortaya çıkmaz ki böyle. Kimse söylemez.
Niye imzaya gidiyorlar? Yani bu ya
delil lazım burada. Orada daraltılmış H T S kayıtları falan vardı.
Aynen.
delil bakın, delil zaten var.
Burada sıkıntı.
Yani delil şu var. Bu, bu anlattıkları boş ver. Yani orada savcı hanım ya da hakim bey burada soramıyor musun sen o gece niye mermileri, kovanları toplamışsın?
Tam da bu direkt toplu toplaması sen suçlusun anlamına gelmez
Bu delil değildir nedir? E
Onun o, mev, o
ki.
ama cinayet
mevzat yok.
Daha önce daha önce hocam da
var.
Delil
söyledi. Biz de orada toplar, Antepli
Ama
toplardı çocukken tabii
hocam
ama
kovan
toplardık dedi.
yo
toplardı.
Bak
tamam
Evet.
şimdi yönetmenim dedi ki Hanifi'nin diyor kızını diyor, kızı da evlendi ya Hanifi'nin.
tamam çocuk başka. He.
Fesih Artuç'un e, muhtarın evinde istemişler. İsteme orada olmuş.
Muhtarın evinde değil. Ha, bak geçen sene is, is, nişanlandılar. Hanifi Artış bütün aileyi, herkesi çağırdı. Fesih Artuç'u da çağırdı, herkesi çağırdı.
E tamam yani
Ya bir sorun
Şevket amcamı da çağırdı.
muhtarlıkla ilgili bir şey olduğunu
yok yani. Bir sorun yok.
Bak o o nişanın içinde Şevket amcam da var.
düşünmüyorum, onu demeye çalışıyorum.
Hepsini çağırmışlar o zaman. He, onu tam net olarak bilmiyorum ama Artu, Artuçlar hepsi var.
Muzaffer'de var mı?
Ya belli ki Hanifi Artış'ın Muzaffer Artış ve ailesiyle bir sıkıntısı yok.
Heh. Bir sıkıntı yok.
Yok.
Ama Şevket amcamı da çağırmış oraya.
Hiçbir sıkıntı yok.
Yani kimseyle bir sıkıntısı yok.
İşte ama şimdi senin senin söylediğinde de hani ısrarla şimdi sizin aile e, şeye yöneldi ya, Muzaffer Artuç yaptı bu işiye geldik ya.
Biz de diyoruz ki ne olduysa orada olmuş. Ya ben şimdi Muzaffer Artuç bak
Hani geldiysek e, şimdi araları da iyiyse düğüne gelip de halay çekiyorlarsa ya diyoruz
Yani.
Evet yani buyurun işte burada.
bak o zaman bizim teorimiz de kuvvetli.
Burada.
Ya o zaman gerçekten son zamanlarda yaşanan bir ilişkiyi duydu.
Hı hı.
Aman bu adam söyle, yani yeni öğrendiği bir bilgi üstüne öldürülmüş
Evet.
işte diyor onu diyoruz.
olabilir. Eskiden kalma bir
Ha.
Evet.
husumet olmadığı belli.
Yani Abdurrahman Bey bir şey sormak istiyorum size.
Şimdi şimdi kovanları toplamak tamam suçsa değilse bilmiyorum ama orada cinayet var.
Tam Abdurrahman Bey bir şey söylemek istiyorum.
Niye topluyorsun?
Hayır, o şekilde hukuki olarak yeterli değil, tek başına somut değil. Onu söylemeye çalışıyorum da. Siz ısrarla o düğün gecesi Muzaffer Artuç'un oğlunun e, rahmetliye omuz attığını söylediniz. Bu tespitli mi gerçekten yoksa yani kaç kişi buna tanık? Omuz attı oğlu dediniz.
Ya kaç kişi tanık derken oradan görünüyor,
Pınar Hanım,
Efendim
yandan geçiyor, böyle vuruyor
bir saniye
Sıddık Bey.
E
herhalde diyor.
ben bir
vuruyor demek ki bir
Yani ama
şeyler açıklayacağım.
husumet var aralarında oluyor yani.
iyi niyetle mi vuruyor, kötü niyetle mi vuruyor, biri seni mi
Pınar Hanım.
Buyurun.
çağırıyor diyor, bilmiyoruz onu.
Bir, bir saniye.